Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir gün ortası kapanışa yakın bir videomuz olacak. Altında yükseliş sürüyor. Ons altında, gram altında rekorlar, aynı zamanda kapalı çarşıda rekorlar birbirini izliyor. Daha önce söylediğimiz her şey tek tek gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir yıldır beraberiz. Kanalımın devamlı izleyicileri hatırlayacaktır. Bir yıldır söylüyorum arkadaşlar. Altında yatırımlarınızı sağlam tutun. Gümüş de alın. Bakın gümüş de kritik seviyeleri geçti. O da bize artık umut vermeye başladı. yirmi dört doların üzerinde bir ons gümüş görüyoruz. Aynı zamanda gram gümüş de yirmi dört T L'nin üzerine çıktı. Hem de oldukça üzerinde yirmi dört lira otuz sekiz kuruş gümüş, gram gümüş fiyatı var arkadaşlar. Yükselişler daha sürecek mi? Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Fakat öncesinde gerçekten öyle bir kanalımız var ki arkadaşlar, birlikte kazanıyoruz. Yatırımcısına destek olan bir kanalımız var. Küçük yatırımcı, bir yıldır beraberiz. Hiçbir şekilde zarar etmediğimizi gördü. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptıklarımı anlatıyorum ve tek tek sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şu seviyeden alıyorum, bu seviyeden satıyorum, oradan çıkıyorum, borsaya giriyorum, borsadan çıktım, altına giriyorum, gümüş arıyorum. Hepsini tek tek paylaşıyorum. Ve videolarımın altındaki yorumları oku- okursanız pek çok beni takip eden arkadaşımın da aynı benim taktiğimle, stratejimle devam ediyorlar ve hepimiz kazanıyoruz arkadaşlar. Burada altı bin kişiyi aşkın küçük bir aile olduk. Her gün bir miktar daha büyüyoruz. Fakat daha da büyümemiz için lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Sizin yaptığınız, önemsemediğiniz o ufak bir beğeni, küçük bir yorum bizim videolarımızın daha geniş kitlelere yayılmasına ve daha çok izlenmesine sebep oluyor. Biz de tabii ki videolarımız çok izlendikçe çok daha fazla motive oluyoruz. Daha çok araştırma, daha çok yayın, daha çok küçük yatırımcıya faydalı olmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Lafı biraz fazla uzattım fakat isterseniz gelin piyasalara hep beraber bakalım. Ons altın şu anda iki bin yüz yirmi beş dolar seviyesinde arkadaşlar. yüzde sıfır nokta beş bir artış var. Ve rekor tazeledi bugün. Ons altın iki bin yüz kırk seviyelerinin de üzerine çıktı arkadaşlar. Bu uzun süredir görülmemiş tarihi bir rekor. Yani bugüne kadar e, ons altının gelmiş olduğu en yüksek seviye. Peki buralara nasıl geldik arkadaşlar? Buralara altının yükseliş sebeplerini yaklaşık iki videomda bir açıklayarak geldik arkadaşlar. Altın düşecek, yanlış yönlendiriyorsun insanları deyip bizim arkamızdan atan tutan yorumlarda öyle sözler söylendi ki arkadaşlar, biz bunlara direndik, sözümüzden dönmedik. Altın yükselecek, yatırımcısına çok kazandıracak. Altına teneke diyenler şu anda arkadaşlar ne yapıyorlar bilemiyorum. E, mutlaka onlar da izliyorlardır ama e, yorum yapmıyorlardır artık. Altın yükselmeyecek, borsa uçacak, kaçacak diyenlere bunlar bir ders olmuştur. Peki altın neden yükseliyor arkadaşlar? Son A B D verileri, gelen veriler e, bir ekonomide soğuma olduğunu gösteriyordu ve Fed'in panikleyip faiz indirimlerine erken başlayacağı algısı oluştu ve bende hala bu algı devam ediyor arkadaşlar. Ayrıca her ne olursa olsun her gün söylüyorum, her geçen gün Fed faiz indirimlerine bir gün daha yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ne zaman indirecekse önemli değil. O faiz indirimine her gün bir gün daha yaklaşıyoruz. İkinci neden bu. Üçüncü neden jeopolitik riskler. Arkadaşlar artık e, Ukrayna Rusya tarafında nükleer konuşuluyor. Bakın bunlar çok ciddi meseleler. Avrupa tarafından özellikle başta Fransa olmak üzere Ukrayna'ya daha fazla yardım yapalım, asker gönderelim. Bunlar çok riskli hareketler. Çünkü oraya eğer ki NATO'dan bir ülkenin askeri gücü giderse ve burada Rusya ile Ukrayna, Ukrayna'da Rusya ile Fransa'nın NATO gücü askerleri karşı karşıya gelirse bu Rusya-NATO arasında bir savaş demek. O kadar kritik günlerden geçiyoruz. E zaten biliyorsunuz Gazze İsrail tarafı aldı başını gidiyor. Orada sıkıntılar oldukça fazla. Bütün dünyada merkez bankaları en güvenilir liman olarak altını görüyorlar ve fiziki altın stokluyorlar. Mahzenlerine, depolarına altınlar doldu arkadaşlar. E BRICS ülkelerinin bir altına dayalı dijital para çıkarma durumu var. Bir de bu altına talebi oluşturuyor. E fonlar da altına talebi arttırdıkları için işte arkadaşlar seviye bu. Şimdi altın her zaman bu kadar kazandırmıyordu. Bugün de kazandırmayacak. İşte buradan çıkıyorlar diyorlar arkadaşlar. Altın artmayacak diye buradan söylüyorlardı. Fakat o geçtiğimiz günler bundan yirmi sene, otuz sene, kırk senelik seviyeler, günler, o günler bugünler değil arkadaşlar. Bugün saydığım bu dört beş maddede saydığım özellikler o zaman bir araya gelmemişti. Şu anda her şey bir arada altının ve gümüşün yükselmesi için. İşte bir kere daha tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Ve o klasik sözümüzü de söyleyelim. Altın yatırımcısı kahvesini yapsın. Tavsiyemiz Türk kahvesidir ve piyasaya baksın. Özellikle borsadan, hisse senetlerinden çıkıp yüz yirmi beşe indirmiş olan portföyündeki ağırlığını hisse senetlerindeki yüzde yetmiş yetmiş beş ağırlıkla da e, kıymetli metal taşıyan arkadaşlarım kahvelerini yudumlasınlar. Burada artık söyleyecek bir şey yok. Kazanmaya devam diyelim. Gram tarafında isterseniz önce ben size ekran fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. iki bin yüz altmış altı lira. Ekranda gördüğümüz köşede, o bile çok yükseldi değil mi arkadaşlar? iki bin yüz altmış altı lira ekran kuru. Bu bankalar arası kur değil. Bu fiyattan hiçbir yerde bulamazsınız. Bankada da bundan, bundan yüksek. Kuyumcuda da bundan yüksek. Gelelim kapalı çarşıya. Kapalı çarşıda iki bin, şu anda iki bin iki yüz altmış T L'ye satabiliyorsunuz. iki bin üç yüz yirmi T L'den alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kapalı çarşıda altın şu an itibariyle iki bin üç yüz yirmi T L arkadaşlar. Bakın nereden nerelere geldik. Evet, kanalımın düzenli izleyicilerinden bekliyorum arkadaşlar yorumlara. Lütfen bu sevincinizi, coşkunuzu birbirinizle, benimle de paylaşın. Peki altın alım fırsatı verir mi? Buralardan alınır mı? Arkadaşlar şimdi ben her zaman şunu söylüyorum ve çok kızıyorum. Alın dediğimiz zamanlar, alınacak dediğimiz zamanlarda burun kıvıran arkadaşlar şimdi buralardan alınır mı diyorlar. Arkadaşım iki binin altındayken, iki binin çok altındayken buralar alım fırsatı, alın, gömün, unutun diye defalarca söylemiştim. Bilmiyorum, kanalımın düzenli izleyicileri mutlaka hatırlıyorlardır. Bir yıldır yayın yapıyorum. Günde bir video, iki video ve her gün günlük olarak hem teknik bakımdan hem de temel bakımdan incelemeler yapıyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar tabii ki buradan da alabilirsiniz ama yani bunu daha önce almak aklınıza gelmedi mi? Uzun vade ve orta vadede yatırım için buralardan da alabilirsiniz. Ama almayı tavsiye ediyor muyum buralardan? Etmiyorum. Hiç bilemezsiniz ne olacağını. Bakarsınız bir şey olur, bir düzeltme olur. Alım seviyelerini, yani kazanç getirecek alım seviyelerini geçtik. Söylediğim zamanlarda borsadan çıkıp buraya girmek gerekiyordu. E bunu yapan arkadaşlarım katmerli olarak kazandılar arkadaşlar. Peki altın bir alım fırsatı verecek mi? Ben yeni gireceğim veya ekleme yapacağım. E, elimde T L'm var. Ne yapayım? Evet, alım fırsatı cuma günü verebilir arkadaşlar. Öyle aman aman da çok yüksek bir alım fırsatı beklemeyin. Şu ana nazaran daha iyi bir seviye gelebilir. O da tarım dışı istihdam verileri var. Saatlik kazançlar var cuma günü. O zaman eğer ki veriler Fed'in elini güçlendirecek nitelikte gelirse ons altında bir miktar geri çekilme görebiliriz. Ama onun dışında ons altında bir gram altında aynı zamanda beklemeyin. Yine A B D on yıllıklarındaki geri çekilme de ons altının yükselmesine neden olan faktörlerden biri. Yine aynı şekilde dolar endeksi de yüz üçün altında kalmaya devam ediyor. Dolar T L'deki yükselişleri bir miktar hızlanmış şekilde görüyoruz. Şu anda dolar T L kuru otuz bir lira altmış üç kuruş seviyesinde. Şimdi benim daha önceden dolar T L tahminlerim yıl sonu otuz iki T L ya da otuz iki T L'nin hemen biraz üzerinde olur diye tahminlerim vardı. Fakat şimdi bunu artık otuz üçler seviyesi, hatta otuz üçlerin biraz daha üzerinde kapatabilir. Çünkü biraz daha hızlanmış olarak görüyorum. Ayrıca Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından da dün anladığım kadarıyla dolar T L kurunda bir devalüasyon olmayacak. Türk lirasını değersizleştirme gibi bir amacımız yok diye bir açıklama yapmıştı. Fakat ben bundan şunu çıkardım. Artık artışları bir miktar ivmelendirerek seçimden sonra da yine artan oranda kademeli yükselişleri sürdürerek belki de çok katı bir yükseliş yerine yükseliş adımlarının daha yüksek seviyelerde olmasını sağlayarak e, devalüasyon anlamında değil de bir küçük düzeltme anlamında bir şekilde kurun da yatırım tavsiyesi olmadan otuz altı otuz sekiz T L'lere gelmesini bekliyorum arkadaşlar.
E, çok fazla değersiz bir e, T L değil, çok fazla değerlenmiş bir T L de değil. E, sanırım ekonomi yönetiminin düşündüğü yabancı sermayenin gelmek için uygun göreceği bir seviyeye gelmek, o seviyeden sonra gelen dövizlerle birlikte kurdaki dengelemeyi sağlamak, aynı zamanda turizm gelirlerinin de yardıma yetişmesiyle birlikte belki de çok büyük bir şok olmadan dolar T L kurunda yıl sonu kırklı bir seviyede kapatmak düşüncesinde olabilirler. Video çok fazla uzadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.